Zekatın farz kılınmasının hikmetleri nelerdir? Hicretin ikinci yılında Medine'de farz kılınmış olan zekat, Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette namazla birlikte zikredilmiştir. Bakara kırk üç, yüz on, Hac yetmiş sekiz, Nur elli altı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bunun İslam'ın temel ibadetlerinden biri olduğunu bildirmiştir. Zekat mali bir ibadet olup ferdi ve toplumsal manada birçok hikmet ve faydası vardır. Öncelikle zekat alan açısından çok önemlidir. Zira zekat vasıtasıyla muhtaç kişilerin temel ihtiyaçları karşılanır. Bu yönüyle zekat ibadeti toplumsal barışa ve dayanışmaya da büyük katkı sağlar. Zenginle fakir arasında gönül köprülerinin kurulmasına vesile olur. Sevgili Peygamberimizin zekat İslam'ın köprüsüdür hadisi şerifi de bu noktaya işaret eder. Zekat vesilesiyle insanlar birbiriyle kaynaşır. Aralarında sevgi ve saygıya dayalı bir huzur ortamı oluşur. Zekat vermek kişiyi kalben, ruhen ve manen arındırır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Onların mallarından zekat al ki onları temizleyesin ve arındırasın. Tevbe yüz üç. Eğer namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, peygamberlerime iman eder ve onları destekler, bir de Allah için karz-ı hasende bulunursanız, andolsun ki sizin günahlarınızı örterim ve sizi mutlaka altından ırmaklar akan cennetlere koyarım. Maide on iki. Buradaki karz-ı hasen, borcu olan ihtiyaç sahibi kişiye haramlardan uzak durması ve harama bulaşmaması için ihtiyacını giderecek meblağı faizsiz olarak ve sırf Allah rızasını kazanmak için temin etmektir. Bir başka ayet-i kerimede ise şöyle buyrulur. Rahmetim her şeyi kapsamıştır. Onu bana karşı gelmekten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara yazacağım. Araf yüz elli altı. Zekat veren kimse, Allah'ın kendisine bahşettiği malından infakta bulunmak suretiyle kulluk şuuruna ve bilincine kavuşur. Başa kalkmadan ve gönül incitmeden ifa edeceği bu ibadet sayesinde kişi, içindeki mal sevgisini ve dünya hırsını dizginler.
Böylelikle zekat kişideki cimrilik hastalığını ortadan kaldırır. İnsanoğlu mala karşı gerçekten hırslıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ademoğlunun iki vadi dolusu malı olsa mutlaka bir üçüncüsünü ister. Onun gözünü ancak toprak doyurur buyurmuştur. Ancak kişi zekat vermek suretiyle malın, mülkün ve servetin gerçek sahibinin Allah olduğu inancını pratiğe dökmüş olur. Böylelikle ideal kulluk bilincine ulaşır. Hırstan, gururdan, bencillik ve kibirden uzaklaşır. Zekatı veren kimse diğer insanlara karşı şefkatli ve merhametli olur. Kalbinin katılığından şikayet eden bir sahabiye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, eğer kalbinin yumuşamasını istiyorsan fakiri yedir, yetimin başını okşa demiştir. Zekat, veren açısından bir borç, alan açısından ise bir haktır. Kur'an-ı Kerim müminlerin mallarında hem isteyebilen hem de istemekten utanan bir fakir için belli bir hak olduğunu ifade eder. Zariyat on dokuz, Me'aric yirmi dört yirmi beş. Çünkü insan servet elde ederken içerisinde yaşadığı toplumun imkanlarını kullanır. Zekat sayesinde toplum olarak elde edilen ve üretilen maddi değerlerin belli kişilerin ellerinde toplanmasına engel olunur. Bu sayede sosyal adaletin sağlanması ve refahın geniş kitlelere yayılmasına katkıda bulunulur. Ayrıca bu sayede ekonomik sıkıntı yaşayan kişiler ihtiyaçlarını bir sömürü aracı olan faizli borca girmeden karşılama imkanı bulurlar. Bir sonraki konuda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.